Hocam ligin ilk maçı beş yüzlük bir galibiyet, bol gollü bir maç oldu.
Evet.
Beklentilerinizi karşılayabildi mi takım?
Ya tabii şimdi skor anlamında beş üç galip gelsek de kendi evimizde yediğimiz üç tane gol var. Ve bunların üçü de bireysel hata. Bunları tabii çözmemiz lazım. E, oyun ne kadar içeride güçlü olsa da, ne kadar oyunu iyi oynamak istesek de bireysel hataları önlem almak çok zor. Ama ligin ilk maçı, zaman zaman bu tarz şeyleri yaşayacağız. Ee, önemli olan bir sonraki maçta, bir sonraki maçta telafi edip bir e, ders çıkarıp bir sonraki maçta yapmamaktır diye düşünüyorum. Tabii oyuna gelirsek, e, yani baştan sona tabii e, oynamak isteyen taraf bizdik açık söylemek gerekirse. Rakibin bir tane planı vardı. O da sürekli defansın arkasına atıyorlardı. Ama biz isteme, e, oyuncularımızdan istediğimiz şeyler belli. E, oyunun her bölümünde topa sahip olmak. Çünkü topa sahip olursak içeride istediklerimizi biz yaparız ki nitekim de zaman zaman çok güzel şeyler de çıktı. Pozisyon üretme adına birinci bölgeden ikiye geçişlerde güzel işler yaptılar. Üçte birazcık final paslarında ve sonuçlandırmada birazcık sıkıntımız oldu. Ama ligin dediğimiz gibi ligin ilk haftası, inşallah ilerleyen haftalarda bunları da telafi edeceğiz diye düşünüyorum.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.